Güvenilir Gıda.
Efendim merhabalar. Türkiye'nin Sesi Radyosu'nda Güvenilir Gıda programında yeniden birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz efendim. Bu hafta biz programımızda LİDAŞ'ı yani LİDAŞ'leri konuşacağız. E, lisanslı depoları konuşacağız. Lisanslı depolar konusunda doğru bilinen yanlışlar varsa onları da konuşacağız tabii ki. Ama Güvenilir Gıda programında gıdanın güvenliği konusunda lisanslı depoların önemini konuşacağız. Hikmet Özkan, Tarım Ürünleri Lisanslı Depo ve Yetkili Sınıflandırıcı Şirketleri Derneği yani kısacası LİDAŞDER.
Evet.
Genel Sekreterisiniz efendim, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz, şeref verdiniz efendim, bizi kırmadınız. Ee, Güvenilir Gıda programımız, programımızda gıdanın güvenliği açısından lisanslı depoların özellikle lisanslanması konusunda depoların tabii çok önemi var ama lisanslı depoların ayrı bir önemi var. Bu konuda giriş noktasını size bırakmak istiyorum efendim. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim tekrar Mustafa Bey. Tabii güncel ve önemli bir konuya temas ettiğiniz için konjonktür olarak e, hasat döneminde lisans depoların öne çıktığı, öneminin e, bir kez daha vurgulandığı bir dönemdeyiz. Bu anlamda lisans depoculuk nedir kısmını tarifleyerek başlayalım. Lisans depoculuk ülkemizde son yıllarda büyük bir gelişme gösterdi. Tanım olarak şöyle de diyebiliriz. Tarım ürünleri ticaretini kolaylaştıran, ürünlerin modern depolarda depolanarak e, miktar ve kalitesini koruyan, laboratuvar ortamında sınıflandırılarak sınıf ve kalitesine göre depolama imkanı sunan, dediğim gibi ticareti kolaylaştıran, ürünlerin emniyetini sağlayan, daha da önemlisi çiftçilerimize finansman imkanı sağlayan bir sistemdir. Kısaca biz diyoruz ki lisans depoculuk bir emtia bankacılığıdır. Yani çiftçilerimizin e, hasatın yoğun olduğu dönemde e, depo ve finansman sıkıntılarını gidererek e, ürünlerini düşük fiyata, hasatın yoğun olduğu yani arzın yoğun olduğu dönemde düşük fiyata satmaların önüne geçerek daha sonraki süreçte talebin arttığı dönemde uygun fiyata satmalarına imkan sağlayan bir sistemdir diyerek tanımlayarak başlayabiliriz.
Peki normal depolarla lisanslı depoların arasında ne fark var?
Çok güzel bir soru. Normal depolar tamamen ticari amaçlı. Bu depoları yapan kişilerin kendi standardına ya da anlayışına göre inşa edilen, yapılan depolama sistemleridir.
Buradaki ürünün e, kayıt altına alınıp alınmadığı ya da bir denetim kontrol altında olup olmadığı, stokçuluk yapılıp yapılmadığı, kalitesinin, miktarının aynı olup olmadığı konusunda tamamen depo sahibinin inisiyatifine kalan bir sistem. Ama lisans depoculuk dediğimizde
Böyle bir şey söz konusu değil.
tabii ki
Yani buğdayın sınıfları da kırmızı buğdaysa, cinsi, sınıfı hangisi ise onlara göre ayrı ayrı depolara konuluyor ve ona göre bakımları yapılıyor. Ve sonrasında arz talep dengesinin farklılaşması noktasında daha uygun şartlarda değil de daha yüksek miktardaki durumda çiftçinin desteklenme politikası diyebilir miyiz?
öyle de diyebiliriz ama bence asıl önemli olan tamamen devletin, yani Ticaret Bakanlığı'nın izniyle kurulmuş olması, denetim ve kontrolün Ticaret Bakanlığı'nda olması, analiz ve sınıflandırmanın bir laboratuvar ortamında yapılması, ticaretinin Türkiye Ürün İhtisas Borsası dediğimiz bir devlet kurumu olan bir kurumda yapılıyor olması, e, alan satan kişinin kayıt altına alınması gibi ülkemiz açısından üretim değil, stoğun takibi ve yönetilebilirliğini sağlanması altında kayıt altına alınması ve takibi çok önemli.
TÜRİB'ten bahsediyoruz. Hı hı.
Ama iptidai depolarda, yani lisans depo dışındaki depolarda e, depolarda ne kadar ürün var, e, kalitesi nedir?
Çok kıymetli bir bilgi.
Bunu bilmediğiniz takdirde siz Türkiye'nin stok politikasını yönetemezsiniz, planlayamazsınız. Bu anlamda lisans depoculuk çok önem kazanıyor.
Şimdi yağlı tohumlar diyoruz biz. Ee, özellikle depolama noktasında çok daha fazla çeşitin olmasını tabii gönülden istiyoruz. Bunların içerisinde mısır, buğday, e, arpa bunları temel depolama noktasında. Baktığınız zaman yüzde ikilik civarında bir e, pamuktan bahsediyoruz. E, belki o oran bile yok. Daha da farklı olabilir bilmiyorum.
Top şöyle diyebiliriz, daha somutlaştıralım.
En son.
Türkiye genelinde şu anda dokuz nokta yedi milyon ton civarında, e, hatta net diyebiliriz, lisanslı depo faaliyette. Bu kapasiteye ulaşmış durumda. Bunun yüzde doksan dokuzu hububat, bakliyat, yağlı tohumlar. Geri kalan yüzde biri pamuk, fındık dediğimiz ürünler. yüzde doksan dokuz ama hububat. Yani hububat bakliyat dediğimizde de buğday, arpa, mısır, ayçiçeği, kuru fasulye, nohut gibi ürünleri kastediyorum.
Evet. Peki e, neden diğerleri bu kadar az talep görüyor? Yani bunların coğrafi noktada mı e, hızlı el değiştirmesinden mi kaynaklanıyor? Depolamaya ihtiyaç mı duymuyor?
Ee, çok güzel bir soru Mustafa Bey. Teşekkür ederim. Şimdi Türkiye dünyada hububat dışında fındık, kuru kayısı, kuru incir, kuru üzüm gibi ürünlerde, kuru kayısı ürünlerde dünya üretiminde söz sahibi hem miktarsal hem kalite olarak. Bu ürünlerin ihracatı söz konusu. Bu ürünlerin lisans depolar üzerinden miktar ve kalitesini koruyacak bir sisteme aslında dönüşmesi Türkiye pazarının daha katma değer yaratması anlamında çok önemli.
E, fakat direkt ihracata gitmesi, yani arzın düşük, talebin fazla olması depolaya giriş anlamında biraz kısıt oluşturuyor. Diğer taraftan geldiğimizde hububat dediğimiz e, buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi ürünlerde bunlar daha stratejik ürünler. Yani e, deriz ya, halkın ekmeği, hayvanların yemi.
Hı hı.
Bu ürünleri devlet müdahale ederek belli bir e, miktarda üretim sürdürülebilirliğini sağlıyor. Miktar ve kalitesini korunmasına destek veriyor ve e, bu yönde planlama yapıyor. Bu anlama baktığımızda e, hem hızlı bir hasat, Türkiye genelinde yayılmış olması, hem de miktarın çok fazla olması. Yani toplamda Türkiye'de ortalama kırk milyon tona yakın hububat, baklagiller, yağ tohumlar dediğimiz ürünlerin üretimi söz konusu. Bu kırk milyon ton üretimi Mustafa Bey siz iki ayda hasat ediyorsunuz, on iki ayda tüketiyorsunuz. İhracat da yok, iç piyasaya yönetiyorsunuz. Dolayısıyla bunun miktarının kalitesini koruması, çiftçilerin o hasat döneminde başta söylediğim gibi olumsuz etkilememesi için depo ve finansman imkanını devlet destek yoluyla lisans depoculuğu geliştirerek sağlıyor.
Şimdi lisanslı depo noktasında çiftçilerimizin e, neler yaptığını, nasıl ürün teslim ettiklerini, sonra nasıl sattıklarını, el üstlendirme politikası nasıl oluyor, e, TÜRİP'ten bunlar nasıl irtibata geçiyor, bunların hepsini soracağım.
Evet. Tabii tabii.
Ama öncelikle derneğiniz konusunda, yani bir S T K'sınız, sivil toplum örgütüsünüz.
Evet.
E, burada çiftçilere nasıl destek oluyorsunuz? Lisanslı depoları nasıl yönlendiriyorsunuz? LİDAŞDER'in bu konuda taşın altında elini koyduğu bir proje var mı?
Şöyle söyleyebilirim. E, Tarım Ürünleri Lisanslı Depo ve Yetkili Sınıflandırıcı Şirketleri Derneği, yani kısa adıyla LİDAŞDER, iki bin on dört yılında lisans depo şirketlerinin e, bir araya gelmesiyle kuruldu.
Hı.
Şu anda e, yüz yirmi yedi üyemiz var. E, kapasite olarak da lisans almış depoların yüzde seksenini temsil ediyor. Buradaki amaç çiftçilere hizmet edecek lisans depoculuk sisteminin çiftçilerin de, tüccarın da, sanayicinin de, ülkemizin de işine gelecek şekilde, yani gıda güvenliği, güvenilirliği ve üretim sürdürülebilirliği anlamına katkı sağlayacak şekilde geliştirilmesini sağlamak. Bunu nasıl yapıyoruz biz? Ee, dernek olarak paydaş çiftçilerimizle, sanayicilerimizle, Ticaret Bakanlığı'yla, Tarım Bakanlığı'yla, T M O gibi kurumlarla sürekli istişare halinde çiftçilerin lisans depolara ürün koyması için neler ihtiyaç duyuyoruz? Sanayicilerin yatırım yapması için ne yapması gerekiyor? T M O'nun bu anlamda lisans depocuyu kullanması için neler yapılması gerekiyor gibi ortak fikri oluşturarak geliştirilmesine, yaygınlaştırılmasına ön ayak oluyoruz. Oluşan sorunların da çözümüne katkı sağlıyoruz.
Peki müteşebbislerin lisanslı depo kurmalarını Önemsiyor musunuz? Acaba e, onlar için e, danışmanlıktan bahsettiniz az evvel onlarla ilgili.
Evet.
Fayda maliyet analizlerini e, ya da bunun dışında şöyle yaparsanız böyle olur diye bir danışmanlık verdiğiniz nokta vardır muhakkak. Oluyordur. Ne kadar Türkiye'de lisanslı depo noktasını söylemiştiniz, adedini, tonajını da söylemiştiniz.
Evet.
Ne kadar daha ihtiyaç vardır? Asıl sormak istediğim soru bu.
Teşekkür ederim. E, demin söylemiştim. Türkiye'de kırk milyon ton ortalama hububat, baklagiller, yağ tohumlar ürünü gerçekleştiriyor.
Evet.
Hı hı. Şu anda e, on milyon ton civarında, yuvarlak söylüyorum, e, lisans almış bir kapasite var. Dolayısıyla dörtte birini ancak biz lisans depoya koyabiliyoruz. Geri kalan otuz milyon tonu sizin sorduğunuz lisans depo dışındaki iptidai depolara ancak stoklanıyor. Fakat biz bunun, evet, kayıtlı olan da vardır ama yani böyle bir zorunluluk yok.
Dolayısıyla herhangi bir kayıtta söz konusu değil.
E, takip açısından zorlaşıyor. Ama biz istiyoruz ki devletin denetim ve kontrolünde olan lisans depolara üretilen ürün tamamı girsin. Şunu da kabul etmek gerekiyor. kırk milyon tamamını lisans depoya koyma şansınız yok. Çünkü Türkiye'de, özellikle Türkiye'de üretim tamamen iklime bağlı. Çok zikzaklar gösteriyor. Böyle bir durumda da işletmenin sürdürülebilirliği, karlılığı anlamında üretim kadar bir kapasite söz konusu değil. Biz şunu diyoruz. Üretim yarısı kadar. Yani yirmi milyon ton Türkiye'de demin dediğim e, lisans depoyu tanımlarken faydalar kısmında söylediğimiz üretimin sürdürülebilirliği, gıda güveni ve güvenilirliği anlamında ihtiyacı karşılar diye e, düşünüyoruz. Şu anda da bir on milyon ton daha açığımız var. Fakat şunu da belirtmeliyim ki lisanslı depo kuruluş izni Ticaret Bakanlığı alınan kapasite bugün için yirmi nokta yedi milyon ton. Bunun yarısı lisans almış, yarısı da alma süreci devam ediyor. Dolayısıyla biz inşallah beş yıla kadar eğer devletimiz de sağladığı destek ve teşvikle de sürdürür ise beş yıla kadar biz yirmi milyon tona ulaşmayı ve ihtiyacımız olan lisans depo kapasitesini artık e, kullanmaya başlayacağımızı düşünüyoruz.
Daha somutlaştırsak, e, ben müteşebbisim, siz çiftçisiniz.
Evet.
Neden lisanslı depoya ürününüzü getirirsiniz? Hangi teşviklerden yararlanırsınız?
Evet.
Ya da hangi ücretleri ödersiniz? Ben de müteşebbisim. Neden silolar yapabilirim?
Evet.
Çelik silo ya da e, yatay betonarme silolar yapayım. Nedeni nedir? Bana bunları biraz daha somutlaştırırsanız bizim dinleyicilerimizin içerisinde, bizi yurt dışında soydaşlarımız dinliyor. Yani milyonlarca insanımız var şu anda bizi dinleyen.
Evet.
Ee, onlara da belki ön ayak olmuş oluruz. Türkiye'de bu konuda yatırım yapmalarını sağlamış oluruz. Ve varsa fikirleri bu konuda biraz ufuk açmış oluruz.
Mustafa Bey, lisans depoculukta üç tane ana ayak var. Bir, müteşebbis e, yatırımcı. İki, e, müteşebbisin yaptığı depoya ürün koyan çiftçi. Üç, Çiftçilerin ürünlerini satın alan tüccar ve sanayiciler. Üç grup. Müteşebbisten başlayalım. Müteşebbis dediğimiz yatırımcılar bir kere başlangıçta devletin mesela Ziraat Bankası aracılığıyla yetmiş beş milyon limitli, bu arada vesilenizle de şunu söylemek isterim. üç yıldır yetmiş beş milyon limiti aynen devam ediyor. Biz Ziraat Bankası'ndan, Hazine ve Maliye Bakanlığımızdan e, talebimiz e, bu güzel destek lisans depocunun bu seviyeye gelmesini sağladı. Bu limitin artırılması ve biraz daha işlevlik kazandırılmasını istiyoruz. Bu parantezi kap- Evet.
Yani gelinen noktada tabii bu rakam biraz daha küçük kaldı.
Evet, evet. Bu parantezi kapattıktan sonra müteşebbislerimiz bu, bu krediyi kullanarak artı yatırım teşvik belgesi alarak yatırım teşvik bölgesi olmaksızın stratejik bölge gibi değerlendiriyorsanız depolar. Buradaki şeylerden faydalanarak yatırımın önemli bir kısmını finansmanını kredi yoluyla yapabilirler. Yaptıktan sonra eğer yaptıkları lokasyonda çok iyiyse gerek T M O'nun gerekse bahsettiğim çiftçilerin, tüccar ve sanayicilerin depo ödeyeceği depo kira ücretleriyle yatırımı ortalama on on iki yıl şeyine bağlı olarak sürede dönüşünü sağlayabilirler. Yani bir ticari faaliyet olarak müteşebbisler bunu yapabilirler. İkinci kısmı müteşebbisin yaptığı depoya e, ürün koyacak çiftçiler.
Hı hı.
Çiftçilerimiz neden lisans depoya ürünlerini koysun? Bir kere devletin depo kira desteği, stopaj muafiyeti, S G K desteği, e, analiz desteği, nakliye desteği gibi belki zaman kalırsa açarız. Bu gibi destekleri var. Lisans depo dışında bir depoya götürdüğünüzde bu desteklerden faydalanamıyorsunuz. Daha da önemlisi, benim önemsediğim desteklerden ziyade, destekler de çok önemli ama çiftçilerimiz lisans depoya götürdüklerinde bir kere ürünlerin kalitesinden, miktarından emin oluyorlar. Yani devletin garantisinde olan, sigortalı olan, teminatı olan, her şeyle devletin garantisi olan bir depoya ürünlerini koydukları takdirde kafalarını yastığa koyup rahat rahat uyuyabilirler. Paramı alabilir miyim, alamaz mıyım? Bu ürünü satabilir miyim, satamaz mıyım gibi hiçbir derdi yok. Çünkü lisans depodaki ürünlere devlet yani T M O'da alım garantisi veriyor.
Ya bozulur mu bozulmaz mı? Bu konuda zerre kadar kafalarında.
Tamamen lisans deponun sorumluluğundadır.
Evet, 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 evet.
Çiftçinin hiçbir sıkıntısı yok. Çalınır mı? Yangın mı çıkar? Deprem mi olur? Bu endişeleri taşımazlar çiftçiler. Daha da önemlisi lisans depoya teslim, ürünü teslim eden çiftçi hasat döneminde ucuza satmak zorunda kalmaz. üç ay beş ay sonra devlet sıfır faizli kredi de veriyor. üç ay beş ay sonra ürünlerin ürün fiyatlarının yükseldiği bir dönemde daha iyi bir fiyata satma imkanı sağlıyor. Öbür türlü normal depolarda bu imkan yok. Bir de üçüncü paydaş, onu da çok kısa açıklayalım. Tüccar ve sanayiciler. Tüccar ve sanayiciler çiftçilerin koydukları ürünü Türkiye Ürün Satış Borsası platformunda çok rahat elektronik ortamda alıp satabiliyorlar. Bu ürün karşılığı kredi kullanabiliyorlar. Kredilerini geri ödediklerinde istediği zaman depodan çekebiliyorlar. Yani Türkiye'de hangi depoda ne kadar ürün, hangi kalitede ürün var görebiliyorlar. İhtiyaçlarına göre bu ürünü sürekli Depodan çekerek, ham maddeyi çekerek mamul maddeyi çevirebiliyorlar ki bu çok büyük bir imkan. Dolayısıyla lisans depoculuk hem çiftçiye hem müteşebbise hem buradaki ürünü alım satım yapan tüccar ve sanayiciye bir dinamizm, bir akış ve bir karlılık sağlıyor.
Burada bir ekleme yapalım mı? Tüccar ve sanayiciden bahsediyoruz. E, tüccar ve sanayicinin dışında e, lisanslı depolarla ilgili biraz araştırma yaptığımda aynı ürün ihtisas borsasındaki, yani İstanbul borsasında nasıl insanlar bir hisse alıp satıyorlarsa TÜRİB'den de, ürün ihtisas borsasından da çok rahatlıkla bunun hangi vatandaşımız olursa olsun oradan bir hesap açtırıp çok rahatlıkla ürünleri alabilir. Diyelim ki Trakya'daki bir buğdayı alıp e, Diyarbakır'da satabiliyor.
Tabii tabii.
Bu da çok kolay bir durum ve bunun e, hatta TÜRİB e, Başkan Yardımcısını, e, Genel Müdür Yardımcısı Necla Hanım'ı biz konuk etmiştik.
Genel Müdür Yardımcısı Necla Hanım. Evet, çok güzel.
Konuk etmiştik. Gerçekten çok önemli bilgiler vermişti. Tabii sizde de çok uyuşuyor. Keşke burada olsaydı da bu sohbeti biraz daha renklendirmiş olsaydık.
Keşke. Evet. Evet.
E, çok güzel açıklamalarda bulunmuştu. Burada e, benim sormak istediğim asıl soru vardı. Sigortalama işlemleri nasıl oluyor diye. Siz buna açıklık getirdiniz.
Evet.
Şimdi ikinci bir soruyu sormak istiyorum. T M O, Devlet, e, Toprak Mahsulleri Ofisi.
Hı hı.
Tabii lisanslı depoları var kendilerinin. Normal depoları da var kendilerinin. Acaba lisanslı depoların, e, devletin bu konuda e, yapmış olduğu lisanslı depolar e, tarım politikasına nasıl etki ediyor?
Şöyle söyleyeyim. T M O yani Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü Türkiye'deki hububat piyasalarını düzenleyen bir kurum. Bunu gerek kendi iş yerlerinde gerekse lisanslı depolar üzerinden iki bin on altı yılından itibaren yapmaya başladı. Kendisine ait bir lisans deposu yok. Yani kurum olarak. Tabii ortak olduğu, e, iştirak olan T M O T O B Lidaş var. O ayrı bir şey. Ama e, Türkiye genelindeki iki yüz elli tane lisanslı depoda hele hele Mustafa Bey bu, bu sene yirmi bir buçuk milyon ton hububat üretimi, buğday üretimi gerçekleştiği bu yıl lisans depolar hem T M O'muz adına hem ülkemiz adına hem çiftçimiz adına çok önemli bir görev ifa etti.
Çok bereketli bir yıl oldu değil mi?
E, şu anda lisans depoların tamamına yakını dolu vaziyette. Bu doluluğun da neredeyse yüzde doksanı Toprak Mahsullerinin Ofisi'ne ait ürün. Burada şöyle işliyor sistem. Çok kısa açıklayayım çiftçilerimize. Siz T M O'ya ürünü satmak için T M O işlerinize götürmenize gerek yok. Herhangi bir lisans depo ürününüzü koyuyorsunuz. Koyduktan sonra elektronik ürün senedi dediğimiz ürünü temsil eden bir belge çiftçinin yatırım hesabına düşüyor. Yatırım hesabından çiftçi bakar. Der ki T M O'nun alım fiyatı bu sene sekiz bin iki yüz elli T L idi. Buğday için söylüyorum ortalama. Piyasa yedi bin T L. Piyasa düşük, ben T M O'ya satıyorum. Hemen T M O'ya satıyor. Geçen yıl T M O alım fiyatı yedi bin T L civarı, altı bin iki yüz elli T L, piyasa yedi bin T L idi. Bu sefer piyasaya satıyor. Yani çiftçiye alternatif çözüm sunuyor ve satma imkanı sağlıyor.
Çözümler sunuyor.
Dolayısıyla daha fazla para kazanmasını sağlıyor. T M O da işte tüm lisanslı depolar üzerinden alım yöntemini, e, geliştirerek hem hızlı alım hem de çiftçilere daha fazla para kazanması imkanı sağlıyor. Bu da çok güzel bir uygulama. Bu anlamda T M O'ya teşekkür ediyoruz.
Peki biraz daha açmanızı rica edeceğim bir soru daha var. Az önce biraz üzerinden geçtik. E, lisanslı depoların yaygınlaştırılması için bölge bölge örnekler vererek biraz açıklayabilir misiniz? Neler yapılması lazım? Az önce yirmi bin, yirmi milyon tondan bahsettiniz ya.
Evet.
Bunlar için devlet şuralarda, özel sektör buralarda şöyle bir teşvik olabilir. Mesela bazılarında kurutmaya ihtiyaç var, bazılarında yok.
Evet.
Bazıları başka yerde, aslında hiç olmadık yerde lisanslı depolar kurmuşlar. Boş kalanlar oluyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Lisans depoların kuruluş izni Ticaret Bakanlığı tarafından veriliyor. Yani herhangi bir müteşebbis istediği yerde kendi kafasına göre depo yapma şansı yok. Bu anlamda ihtiyaca göre bir düzen içerisinde bu iş ilerliyor. T M O ile birlikte Ticaret Bakanlığı bunu şey yapıyorlar. Nihai noktada Ticaret Bakanlığı izin veriyor. Burada bir atıl kapasite oluşmuyor çok şükür. Bu anlamda rahatız. E, bunda bir sıkıntı yok. E, ama geldiğimiz noktada on milyon ton iki bin on yedi yılından sonra devletin verdiği desteklerle lisans depoculuk büyük bir ivme kazandı. Geldiğimiz noktada iki bin yirmi üç yılında son bir yıldır tekrar biraz yavaşlama trendine doğru girdi. Sebebi şu Mustafa Bey, yatırım maliyetleri müthiş arttı. Yatırım maliyetleri artmasına rağmen, örnek veriyorum, demin söylediğim gibi Ziraat Bankası yatırım kredisi üç yıldır yetmiş beş milyon T L limit ama son üç yılda lisans depo yatırım maliyeti üç dört kat arttı.
Yani kur farkı da görüyoruz.
Hala Ziraat Bankası aynı yetmiş beş milyon T L limiti koruyor. Halbuki günün şartlarına göre bunu güncelleyip yatırım katkı oranına göre bir e, müteşebbislere yardımcı olması lazım.
Revize edilmesi lazım. Kesinlikle.
İkincisi, depo kira desteği iki bin on altı yılında altı T L idi. Çiftçiliğe verilen depo kira desteği. Ürün de altı T L idi o zaman. Şu anda ürün fiyatı T M O'da sekiz bin iki yüz elli T L tonu. Depo kira desteği hala altı T L. Depo kira ücreti altı T L idi lisans depolarda. Ee, şu anda otuz iki T L, beş kat artmış ama destek aynı. Şunu söylemeye çalışıyoruz. Lisans depoculuk tüm dünyada devletler tarafından destekleniyor. Gelişmesi ve sürdürülebilirliğini sağlaması anlamında. Bu bakımdan da ülkemizde devletimizin bu destekli lisans depoculuk, bir de Mustafa Bey şu çok önemli. Sürekli büyüyen bir sektör değil. Yani biz yirmi milyon tona ulaşırsak eğer inşallah yirmi milyon tondan sonra daha ileri gitmez. Ticaret Bakanlığı denetim kontrolünde. Yani devletin desteği sürekli olmaz. Yeter ki yirmi milyon tona bir ulaşalım. Bununla ilgili e, çiftçiliğe verilen depo kira desteği, vergi muafiyetleri iki bin yirmi üç yılında sona eriyor. Bunların uzatılması, Ziraat Bankası yatırım kredi limitlerinin artırılması dediğim gibi, bir de arsa temininde çok sıkıntı yaşıyorlar. Bunda Tarım Bakanlığı biraz daha kolaylık göstermesini rica ediyoruz. Eğer bunlar sağlanırsa çok rahatlıkla biz yirmi milyon tona ulaşırız. Ülkemizin depolama sorununu, kayıt dışılığını da çözmüş oluruz.
Şimdi Güvenilir Gıda programındayız.
Evet.
Güvenilir Gıda programında e, lisanslı depoların e, ya da normal bildiğimiz standart depoların e, gıdadaki depolanma sürecindeki önemini bahsediyoruz. Çok güzel anlattınız.
Lisanslı depolarda ürün bir defa en önemli kontrol altında tutuluyor.
Evet.
Ürün bozulma durumu söz konusu olmuyor.
Evet.
Üründeki nemi kontrol ediliyor, nemi, ilaçlanması her şey kontrol edilerek e, o silolarda ki beş bin ton, on bin tonluk e, büyük silolarda bunlar korunuyor.
Kontrol edilir. Evet. Tabii ki.
İşte tüketicilerimiz açısından da baktığımızda en direkt ilgilendiriyor. Çünkü lisanslı depolardan çıkmış ürün kaliteli ürün.
Tabii ki. Evet.
Lisanslı depolardan çıkmış ürün kontrollü ürün. Ve yani öncesini ve sonrasını biliyorsunuz. Bildiğiniz üründen ekmek yediğinizde, mısır böyle keza onun mamullerini tükettiğinizde e, sağlıklı bir ürün almış oluyorsunuz midenize.
Evet.
Aslında bir taraftan da baktığımızda insan sağlığını, toplum sağlığını da koruyabilen, korumasını ön planda tutan bir sistemden bahsediyoruz.
Evet. Tabii tabii. Çok doğru söylediniz. Aynen.
Bu konuda devletin az önce saydıklarınızı gerçekten ön planda tutması ve daha da önemlisi hızlı bir şekilde yerine getirmesi bana göre elzemdir.
Aynen doğru. Çok katılıyorum.
Şimdi otuz dakikalık bir süremiz vardı.
Evet.
Bir çırpıda sohbette bitti. Toparlayalım. Söylemek istediklerinizi alalım. Sonra birlikte programa veda edelim.
Son yıllarda yaşadığımız pandemi, e, şu anda devam eden savaş, küresel iklim krizine bağlı iklim değişiklikleri, biliyorsunuz büyük seller, yangınlar, felaketler oluyor.
Evet.
Dolayısıyla ama bir taraftan da hayat devam ediyor. Hayat devam ettiği sürece insanlar olarak bizim gıdaya ihtiyacımız var. Bir de sağlıklı gıdaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz Türkiye'de çiftçilerimizin üretmeleri, sanayicilerimizin de çiftçilerimizin ürettikleri ürünleri, ham maddeleri, mamul maddeye çevirip bizlere, tüketicilere sunmalarına katkı sağlamak zorundayız. Bu anlamda lisans depolar çiftçiler ile işte bu mamul madde üreten sanayici arasında bir köprü. Yani bir baraj. Biz bu barajları zamanında e, su varken, tabi örnekleri söylüyorum, doldurur isek daha sonra kurak olduğu yıllarda su ihtiyacımıza e, olduğunda çok rahat ederiz. Lisans depolar böyle düşünüyoruz. Bu anlamda sohbetimin arasından geçen mutlaka yirmi milyon ton seviyelerine ulaşmamız lazım. Çiftçilerimize üretiminin sürdürülebilirliğine katkı sağlamamız lazım. Stratejik öneme haiz olan işte buğday, arpa, mısır gibi ürünleri biz devletin bu depolar aracılığıyla e, stok taşıyarak olası bir e, büyük felaket, savaş ya da pandemi gibi durumlarda halkın gıda güvenliğini sağlamamız lazım, sürdürmemiz lazım.
Ki bunun deprem çok kısa önce yaşadık.
Aynen öyle.
Deprem bizim için çok ders almamız gereken bir nokta. E şimdi tabii pandemi de öyle, gıdaya paranız olsa da gıdaya ulaşamıyordunuz.
Deprem, pandemi, evet. Aynen öyle.
Yani dışarı çıkamıyordunuz. Biliyoruz biz paketli ürünleri yıkadıklarımızı, sildiğimizi biliyoruz.
Aynen.
Çok uzun değil. Yani iki sene öncesine kadar biz bunların hepsini yapıyorduk. Ee,
Yani şunu demek istiyorum özellikle. Sadece üretmek yetmiyor Mustafa Bey. Ürettiğinizi kalitesini, miktarını koruyarak ihtiyaç olduğu zamana kadar e, koruyabilmeniz, depolayabilmeniz gerekiyor. Bu anlamda da işte bu görevi ortaya e, ifa eden lisans depoculuk sistemi.
aslında biraz daha geniş cümle kurmak istiyorum. Tarım, gıda savaşlarını görüyoruz.
Evet.
Yani bizim köprü olduğumuzu görüyoruz. Rusya-Ukrayna savaşını görüyoruz. Gördük ki tarım milli güvenlik sorunu. Yani milli güvenlik politikası.
Tabii, aynen. Aynen.
Böyle olduğu ve böyle hissedildiği zaman ayakları yere basar. Daha iyi bir politikayla, daha sürdürülebilir bir politikayla bence daha iyi planlamalar, programlamalar yapılabilir.
Aynen katılıyorum. Lisans depoculuk için devletimizin kısa bir örnek vererek bitirmek istiyorum eğer e, vaktimiz yoksa.
Buyurun.
Şu anda biz bir on milyon ton daha lisans depo ihtiyacımız var. Ortalama bu on milyon ton yüz kırk yüz elli tane lisans depo demek. Her bir lisans depoya devlet yüz milyon T L Ziraat Bankası aracılığıyla yatırım kredisi sağlasa biz bu işi kökünden kalıcı bir şekilde çözeriz. Top şöyle diyelim.
Lütfen bir daha tekrar edin. Bir daha tekrar edin. En azından e, yetkililerimizden duyan olur.
Tabii ki. Şu anda bizim on milyon ton daha lisans depo ihtiyacımız var. Hı hı. Bu yüz elli şirket demek ortalama. Her bir şirkete yüz milyon T L Ziraat Bankası aracılığıyla yatırım kredisi verildiği takdirde bunun için gerekli para on beş milyar T L, yuvarlak söylüyorum. on beş milyar T L'yi bir kere bu üç yıl beş yıl içinde bu kaynağı biz sağlayabilirsek, kredi olarak, hibede demiyorum, kredi olarak sağlayabilirsek depolama, lisans depocu e, sorunu kökten çözmüş oluruz. Bir daha krediye vesaire ihtiyaç kalmaz. Biz Türkiye tarımsal üretimini çok kolay yönetebilir, takip edebilir, miktar ve kalitesini koruyabilir hale geliriz. Ve bu desteği de bence devletimiz hiç esirgememeli diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Ee, buraya kadar geldiniz. Tekrar şeref verdiniz. Bize çok güzel bilgiler verdiniz. Lisanslı depoların güvenilir gıda programında ele aldık.
Estağfurullah.
Ee, gıdanın üzerindeki önemini konuştuk.
Evet.
Ee, belki bazen doğru bildiğimiz yanlışlar varsa onları da düzelttiniz.
Tabii tabii her zaman.
Eksik olmayın. Hikmet Özkan, Tarım Ürünleri Lisanslı Depo ve Yetkili Sınıflandırıcı Şirketleri Derneği Genel Sekreteri, yani kısacası LİDAŞ'lar.
Selamlar. Evet. Evet, aynen.
Efendim programımızı bitiriyoruz. Programı hazırlayan Gülşen Ayvaz, program sunucunuz ben Mustafa Söylemez. Haftaya yeniden karşınızda olmak dileğiyle lütfen ne yediğinize ve ne içtiğinize dikkat edin. Hoşça kalın efendim.
Güvenilir Gıda.